Dalgası şaşkın deryanın, kıyına faydası olmaz. Nefsine düşkün insanın, huyuna faydası olmaz. Neme lazımın nemliğin, sonu hoş değil kemliğin. Aslı çalıntı demliğin, çayına faydası olmaz. Vebali var aza çokun, hesabı var aça tokun. Hedefe değmeyen okun, yayına faydası olmaz. Meclise korsan arsızı, sohbete düşürür sızı. Çoban tutarsan hırsızı, koyuna faydası olmaz. Tadına küskün şirenin, ahlakı bozuk yörenin, kenarı uçuk derenin, kıyına faydası olmaz. Sağır yanına gidersen, başını sallar ne dersen. Cahili muhtar edersen, köyüne faydası olmaz. Feymani, söyleme adın. Bozulur lezzetin tadın. Dırdır eyleyen avradın, beyne faydası olmaz. Eyvallah.